Atatürk olmasaydı biz namusumuz üzerinde oturamazdık şimdiye. Her bir yerine git, yanın yanın yorum bölümüne hakkımızı yiyen bokumuzu yesin diye.
Bu dönemden daha iyi dönem görmedim.
Ben köyde üretmezsem herkes aç. Yaşasın sosyalizm, yaşasın devrim. Saygılar.
Hayat hiç iyi değil, mutlu değilim valla.
Yani, yani illa da lüks evlerde oturmanın, yaşamanın bir anlamı yok. Çok rahat geçiniyoruz.
İnanın eline fırsat verseniz gençlerin bir dakika Türkiye'de kalmazlar. Adalet Türkiye'de zenginden yana. Adalet zenginin adı. Garibanın, benim gibi insanların adaleti yok.
Yaşasın AK Parti.
Yani geçinmenin haricinde psikolojik çöküntüye uğrattılar bizi.
Hayat zorlu gidiyor ekonomik koşullardan dolayı. Kendi çapımızda mutlu olmaya çalışıyoruz aslında.
Pahalılık böyle giderse yiyecek bir ekmek bulamayız.
Allah sonumuzu hayır etsin mi?
Hayır etsin. Bu hükümet de buradan inmeli yani.
Şuradan geziyorum iki üç saattir elime hiçbir şey alamadım ya. Her şey o kadar pahalı ki elime attığım şeye geri çektim.
Merhabalar, nohut dürümü on lira olmuş. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Götümüzde don yok.
Sorumuz
Vallahi bir canımız kaldı, onu da alsınlar kurtulak. Bir canımız kaldı yani.
Dur, bu abi şimdi.
Sizlere yokluk görmemişsiniz.
Daha ne yokluk görmemiş? Ne evimiz var ne arabamız var. Daha nasıl olsun yokluk?
E tamam da
Bu gidişle hepimiz kıyamet kopsun ölelim yani. O derece.
Allah'a şükürler olsun. Gene de diğer dış devletlere göre iyiyiz yani, hamdolsun. Buna da şükretmemiz lazım yani. Olur. Kusurumuz olur.
Henüz daha anla, anlamamışsınız, uykudasınız. Ee ya. Hiç alakası bile yok.
Adam uykuda gelmiş bile sen. Aa bak, adam kullan telefon ortada.
Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan. Ölümüne, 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 ölümüne. AK Parti'den başkasına da oy yok.
Biz fiyatlar artmış. Bunu muhalefet de dile getirmiyor, iktidar da dile getirmiyor. Bu vatandaşı düşünen yok, Türk milletini düşünen yok.
Bu pahalılıkta halimiz nasıl olacak, ne olacak?